Puanında kararlısın.
Evet, kararlıyım.
Bakalım Deniz yaptığımız dört saatlik temizliğe kaç puan verdi?
Üzülerek söylüyorum ama bak. Herkes hak edeni alır.
İki.
İki.
Peki Deniz bugün kaçıncı gün?
Belliydi zaten senin iki vereceğin. Onda senden hiç şüphem yoktu ama sadece Nilgün Hanım'a çok üzüldüm.
Yani bugün...
Ben o puanı gerçekten hak etmedim. Sanki gıcıklığına verdin.
Peki Deniz'den niye bekledin?
Bana öyle geliyor.
Hayır, vallahi gıcıklığına vermedim.
Deniz zaten bana baştan beri söyledi.
Neyi söyledi?
Patates. Evet bana dedi, ben dedi size ben de size oynayacağım dedi.
Hayır, ben puanını bak sen şimdi yanlış yapıyorsun.
Dedin.
Ben dedim ki size benimle dedim oynamayın, oynarım sizinle.
Bak sen bana söyledin zaten.
Ki ama ama sen hep yanlış detayları oluyor.
Tamam bunu dedin.
Belki doğru bir şekilde, belki niye hep böyle?
Şimdi bu ne demek? Benimle oynamayın, ben sizinle oynarım.
Sizinle oynarım ve oynadın da yani.
Evet, oynamadım, hak ettiğini.
Herkese iki verdin ama oynadın. Hepimizde de oynadın.
E ben, ben onu hak ettim mi? dört saat boyunca yani nefes nefes herkesin hakkını vermiş olabilirsin ama sen bana o hakkı vermedin. Anlatabiliyor muyum? Bana bir kere bile dedin ki orada oturur oturmaz birbirine dört, dört kişinin altına zaten top eline almışsın.
İşte orada yanlış
Anlatabiliyor muyum? Öyle
Öyle bir şey
konuşuyorsun.
bir şey yok.
yok. Deniz.
Doğru
Doğru.
Kabul
arkadaşlar.
Hayır.
Peki bir şey diyeceğim.
etmiyorum, hayır.
Cidden doğru.
Tanımıyorum etmiyorum ben Songül ablayı.
Deniz hala öyle düşünüyor musun?
Neden böyle bir şey yapalım?
Ben hala düşünüyorum ama neden
Hani
İnanamıyorum.
düşünüyorum?
Peki bir şey diyeceğim. Son gün neden, neden bir tek sana iki verdirttirdi de diğerlerine normal puan verdirttirdi?
Ben, ben onu anlayamadım yani.
Yani Songül'ün ilk günden sana garezi ne?
Ben
Garezi değil.
Deniz,
Belki rakip gördü beni.
anlamadım yani.
mesela şöyle söyleyeceğim.
Rakip gördü seni.
Evet, rakip gördü beni.
Songül abla bizi kanatları altına almış olsa Nilgün abla neden iki versin?
Yani ama Songül bak şimdi
Yani.
Ya kendinle çelişme Deniz,
yanlış yapıyorsun.
Hayır şimdi bu bir saniye.
yapma Allah'ını
Yanlış
Hayır.
seversen ya.
Çok pardon Denizciğim, bugün dördüncü gün ve sen
konuşuyorsun.
Evet.
dördüncü ikiyi veriyorsun.
Evet.
Yani kendi günün hariç kendi günün hariç üç yarışmacıya puan verdin.
Ama daha bir gün daha var sonuçta. Evet.
Peki bu üç yarışmacıda neyi göremedin onu, yani neyi aradığını öğrenmek istiyorum ben senin.
Aradığım sadece bir güler yüzlük.
Burası temizlik yarışması.
Yani şimdi güler yüzlü olunca...
Bak ama tem bak şimdi.
Biz buraya temizliğe geldik.
E, bak şimdi temizlik yapmış olabilirsiniz ama sonuçta ben oraya geliyorum sanki beni dövmüş gibi
He.
Peki sen şimdi iki puanı sadece ona, yani üç puanı güler yüzünden mi kırdın?
davrandınız yani. Hayır, işinden dolayı.
Tamam işte ben de diyorum ki üç yarışmacıda da bulamadığın ne?
Tamam. Bulamadım yani üstten yapılmış bir şekilde, anlatabiliyor muyum?
Tamam hadi bana öyle diyorsun. Ya bunların ne suçu vardı ki verdin?
Hilal de mi üstten yaptı?
Ya Hilal'de bak şimdi Hilal'de üstten yapıldı bir şekilde değil.
Ben iki verdiğim için verdim desene.
Hayır, vermedim.
Hilal bana iki verdiği için ben ona iki verdim desene.
İşte onu. Hayır, Hilal iki.
Niye böyle düşünüyorlar biliyor musun
Niye senden saklayayım ben onu?
Öyle.
Deniz?
Pardon da niye benim üçünüz de üstünün gezine geliyorsunuz?
Üç gündür iki verdiğin için yok yok. Böyle düşünmelerinin sebebi hani ilk gün çok e, sinirlendin ya. Üç gün üst üste de iki verdiğin için
Sinirlenmedim. Hayır, sinirlenmenin bir alakası yok. Ben onu hak etmediğimi düşünüyorum. Hani siz kendi arkadaşlar olarak düşünüyorsunuz ama ben o şekilde düşünmüyorum.
tabii ki kendi adına... Tamam tabii ki kendi hakkını savunabilirsin.
Yani ilk önce...
Sadece şunu demek istiyorum.
Evet ben...
Hani Kadir Bey'in de dediği gibi üç gün üst üste verdiğin için bu tepkiler biraz e,
Evet.
Normal yani.
dikkat çekiyor.
Bence normal değil. Gayet de no- yani sizin için normal ama benim şahsım için normal değil yani.
Tam biz de onu diyoruz. Normal değil işte.
Değil. Evet.
<laughs> Normal.
Normal. Ama
Normal.
İşte.
Herkesin, bak şimdi, herkesin kişiliği kendine, karakteri kendine. Hani herkes diyor vicdan. Evet ben de diyorum ki.
Peki sen bu ikiyi adaletli buluyor musun üç gündür?
Evet adaletli buluyorum.
Ee, Deniz benim de temizliğimi göz ardı edecektir. Yani burada farklı konuşuyor, arkada farklı konuşuyor. Hani burada diyor ya daha yarını görmedik, işte hep iki verdim, acaba yarın da öyle mi? Ama bana da öyle vereceğini düşünüyorum. Çünkü kendi gününü geçirdi, kendi gününde puanları belli oldu. Yani yüksek vermeyeceğini düşünüyorum. Bana da aynısını verecek.
Her geçen gün iki verdiğin için kafam ister istemez acaba kısasa kısas mı yapıyor?
Kısası kısası yapmıyorum. Çünkü yani şimdi biz burası sonuçta yarışmacıyız, anladın mı? Burada ne bir dostluk ne bir şey yok. Anlatabiliyor muyum?
İşte bak
Ha, ben de
Ama bir şey
Songül de aynısını söylüyor.
onu demeye çalışıyorum.
söyleyeyim.
Bak burada bak iş, bak siz ayrı bir şekilde.
Ben bir şey söyleyeyim. Sen arka... Hayır bak işimi eleştir benim.
Tamam ama sen
Sen diyorsun ki bana güler yüzle. Bu güler yüzle ne alaka? İşimi eleştir benim.
niye beni görünce suratsız mı olacaksın illa? Niye böyle yapıyorsun?
Ya ben senin...
Sanki ben buradayım, ben kapının buradayım. Püf, püf. Bu nedir böyle şimdi?
Ay Deniz sen ne dediğinin farkında mısın?
Ama öyle yaptın, görmesen tamam. Ben hatta bak ben hatta orada dedim ki ya dedim niye böyle böyle yapıyorsun?
Ay inanmıyorum.
Ya resmen bana yani şey yapıyorsun yani.
Peki Denizciğim öyle bile olsa, yani sana üf püf yapsa bile biz ona puan vermiyoruz.
Evet. Ama ama hayır, o şekilde yapması normal bir şekilde değil.
İnanmıyorum.
Onu demeye çalışıyorum.
Tamam bak normal olmayabilir, senin gücüne gitmiş olabilir.
Ben benim yorumumu dinlemiyor.
Bak senin senin gücüne gitmiş
Ama ben seni hiç fark etmedim bile.
Beni.
olabilir Denizciğim.
Ee, farkında bile değilim ben.
Oo. Beni fark etmediysen.
Deniz fark edilmeyecek gibi.
E peki Nilgün
Ama hayır ben ben
Yani şimdi ama
çok pardon.
<laughs> hiç.
sana beni fark etmedin.
Sana üç gündür güler yüz göstermedi, göstermedikleri için iki veriyorsun o zaman. Yani bunun açıklaması bu. Bana gülmediğiniz için size iki veriyor.
Evet yani resmen onu söylüyorsun.
Hayır, güler yüzlüğünden değil. Yani, yani iki kişi sadece bak.
Ama şimdi bak her söylediğinin bu sefer inkar ediyorsun ya da lafı değiştiriyorsun.
İnkar etmiyorum.
Bak az önce ne dedin?
Bak dedim, güler yüzlüğünden kırdım ben.
Bak az önce ne dedin? Kadir Bey dedin yüzüme gülmüyorlar, bana güler yüz göstermiyor.
Evet.
Benim beklediğim bu. Bu ne demek?
Evet ben.
Yani güler yüz göstermedikleri için iki veriyorum demek.
Evet.
Evet öyle dedi.
Ya Deniz'in çelişmesi...
Bak puanı o şekilde vermiyorum ben. Güler yüzlüğünden vermiyorum. İşi yapamadığından veriyorum ben.
Peki ne zaman? Peki ne zaman bu üçü dördü kullanacaksın?
Deniz'in...
İnşallah <laughs> yarın da değil de bakalım.
Tamam. Tamam ben kendimi kabul ediyorum.
Ama bakalım.
Ya bu, bu da mı yapamadı?
Bak daha
Bakalım yarın
O da mı yapamadı?
temiz, Kadir Bey daha temizliğimi yapmadan yarın da değildi.
bakalım.
Ama üzdün beni şimdiden.
Hayır üzmedim. Belki seninkilerdir
Peki yarın
Yarın
üzmedim.
Cansu, Cansu,
sana çok güler yüz göstereceğim.
Cansu sana da iki gelecek. Bunu iyi bilen. Sana da gelecek.
Cansu yarın,
Yarın sana güler yüz göstereceğim.
Ay şimdi.
Yarın ağzım kulaklarımda olacak. Seni görünce.
yarın Cansu senin üç gündür göremediğini sana gösterir inşallah.
Evet.
Göstereceğim inşallah.
Ama şimdi bir şey söyleyebilir miyim Kadir Bey? Şimdi
Deniz güler yüzümü bak sakın. Ona es geçme. Kötü yerler,
Yani hayır ben,
sen
yerlerde kötü güler
biz çok
bol bol enerji
yüzümü.
pardon bir saniye arkadaşlar.
çiçeği iç.
Şu an sizi de anlamıyorum.
Evet.
Üç gündür hepinize iki veriyorsunuz, şu an gülüyorsunuz.
Hayır, biz neye gülüyoruz biliyor musun?
Hayır çok pardon bakın yarın on bin liranın sahibi belli olacak.
Evet ya.
Evet.
Belki de Deniz'in verdiği iki yüzden siz on bin lirayı belki bir puan farkla, belki bir puan farkla kaçıracaksınız.
Kaybedeceğiz evet.
Yani şu an olayın ciddiyetinin farkında değilsiniz.
Ben çok ciddiyetimdeyim.
İşte o yüzden şey yapıyorum kendisine.
Yani sizi de şu an anlamış değilim. Hepinize iki verdi. Yani siz kendinize iki yakıştırıyorsunuz. Zaten benim ağzımı açmaya haddim değil.
Ben hayır.
Peki.
Söyleyeceğimi de söyledim ben Deniz'e zaten.
Peki Songül abla eline koluna sağlık. Toplamda on puandasın. Tabii ki streslisin.
Evet.
dört saatlik bir yarışmadasın ve ilk defa yarışıyorsun. Benim için önemli olan temizliğin. Şimdi ben de Songül ablaya puan vermek üzere gidiyorum. Yarın temizliğimizi Cansu ile yapacağız. İnşallah Cansu yarın güler yüzlü olur. Kendisinden güler yüzlü olmasını ve muhteşem temizliğini bekliyoruz.
Ama bir şey söyleyeyim mi?
Teşekkürler. Görüşmek dileğiyle.
Songül ablanın eline koluna sağlık. Ee, salonda duvar silmesi benim için önemliydi. Duvarları sildi. Sadece camları eliyle silmesini beklerdim. Evet, sesimi çıkarmadım. Onunla da silinebilir ama e, tam anlamıyla güzel olmadı. Keşke eliyle silseydi. Mutfakta tam anlamıyla bir parlama olmadı. Yani ocak kısmının oradaki yağlarda tam anlamıyla bir parlama olmadı. Doğalgaz borularının üstüne alamadı. Banyoda musluğunu falan çok güzel parlattı. Klozetini de çok güzel yaptı. on sekiz dakikada ancak o kadar olurdu. Enerjisi de gayet yerindeydi. Tekrardan teşekkür ediyorum Songül ablaya. Finalde Deniz yine iki verdi ve diğerlerinin buna gülmesi beni tam anlamıyla sinirlendirdi. Çünkü hala on bin liralık bir yarışmada olduğunun farkında değiller herhalde. Ben temizlik yapsam ve bir bana iki verse kıyamet kopar. Evet, dördüncü günün de sonuna geldik. Yarın son gün büyük final. on bin liranın sahibi belli olacak ve Cansu ile temizlik yapacağız. Yarın görüşmek dileğiyle, bizi sakın unutmayın.